Şimdi termal sularda 1 litrede 1000 miligram madde var içinde. Etken maddeler var. İçindeki anyonları, katyonları vesairelerle bilimsel şeylere girme. Ama denizde 40 bin, yani 40 katı fazla var. Onun için denizler şifadır mutlaka. Herkesin o denizlere girerek kendini temizlemesi lazım. İçindeki mineralleri alması lazım. Nasıl termale gidip para veriyoruz? Denizler bedava ama hangi deniz tabii? Hangi havada gireceksiniz? Şimdi siz işte kirli bir denize girerseniz zararı olabilir. Beden emicidir çünkü. Dolayısıyla denizler bir şifadır ama kesinlikle söylüyorum, temiz bir suya gireceksiniz ve suda fazla kalmayacaksınız. Bakın şimdi suda fazla kaldığınızda bedeninizin ısı dengeleri bozulur.
Neden hocam?
Yani suda hareket edeceksiniz. Termal suda durursunuz. O mineraller gelir bedeninizdeki olumsuzlukları alır atar. Denizde hareket edeceksiniz, yüzeceksiniz. Metabolizmayı hareket ettireceksiniz. Metabolizma hareket etmezse beden ısınmaz, üşür ama yüzerseniz çok durabilirsiniz.
Üşürsek peki o zaman yani faydası mı olmaz?
Üşürseniz çıkacaksınız. Hayır, olmaz değil, çıkacaksınız. Bedeni soğutmak güzel bir şey. Şimdi beden ısınıyor. Hani arabalarda ısındığı zaman neden vantilatör çalışıyor? Soğutmak çok önemli. Çünkü ısıda hücreleriniz bloke oluyor. Suya girdiğiniz zaman kapilerleriniz, damarlarınız kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor. Kan sirkülasyonunu sağlıyor. Ama devamlı soğukta durursanız damarlarınızda daralma olur. Onun için suda hareket edeceksiniz. Bir.
Peki hocam saat kaç yani gireceğiz denize?
Yani ben mesela kendi size bir şeyim, 10.30'la 11 arası denize yarım saat girin, çıkın. 3 ile 4 arası veya 5 arası denize girmelerini öneriyorum. Güneş ışığının direkt tepede olduğu anlarda kesinlikle direkt olarak bedene gelmemesi lazım.
Tepede olduğu.
Bedenlerimiz çok kirli, bir ara ürtikerler çok fazla. Bedenimizde virüs, bakteri, parazit çok fazla. Bu ısı onları tetikliyor. Dikkat ederseniz sıcak su döktüğünüzde kaşınmaya başlarsınız bedeninizde. Sıcağa girdiniz mi kaşınma artar. Bu çok önemlidir.